İyi akşamlar. Hocamızın değerlendirmesiyle başlayacağız arkadaşlar. Sonra sorularınız varsa onunla devam edeceğiz hocam.
Evet. <clears throat> İyi akşamlar. <clears throat> Maçın değerlendirmesi doksan beş dakika tamamen oyunun ve sahanın rakibi hiç devreye sokmadan hakimi olan ve oyundaki istediği organizasyonları ve opsiyonları hem savunmada hem hücumda doğru, doğru uygulayan bir Trabzonspor'du sahanın içinde. <clears throat> Ve galibiyeti de özellikle son beş maç berabere, son iki tanesi doksan beşinci dakikalarda penaltı ve duran toptan yediğimiz goller var. Bir yerden çok sinirliyim, bir yerden üzgünüm. Üzgünlüğüm, oyuncularım çok iyi niyetli, verdiklerimizi tamamen uygulamaya çalışıyorlar. Ve sahanın içinde de bu son beş maçta da özellikle de bugün de burada oyun üstünlüğünü tamamen eline alıyorlar. Ama futbol şöyle bir şeydir. Kızgınlığım. Oyunun anları vardır. Aklım vardır. Dakikası vardır. Biz bunları özellikle son iki haftadır zaman zaman kaçırıyoruz. Hani rakibin tamamen stoperinde santrafora gelip bir tane doksan dakikada pozisyon vermediğin rakibine direkt bir oyun. Stoperin kafaya çıkıyor. Çıkmaması gerekiyor. Sonra da faul yapılıyor ceza sahası üstü. Geçen hafta orta sahada yapmıyoruz. Ve bundan da cezalanıyoruz. Buradan üzgün, kızgınım anlarla ilgili. Ama iyi niyetleri, yapmak istedikleri bugün <clears throat> çok e, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört maçtır. Çok arkadan gelerek şampiyonluk yarışının içine kadar kafamızı sokmaya çalıştık. Hala üçüncü mü oluruz, ikinci mi oluruz fırsatları son beş maçtadır on puan ve bu oyunların hepsi cebimizdeydi. Ve kazanabilirdik. Ama gelişen bir takımız. Bu iyi ama anları, aklını duygularıyla karıştırmayacaksın. Duygularını aklının önüne koymayacaksın. Onun için e, buradan dolayı da kızgınım. E, onun için e, ligin bundan sonraki serinde gene kazanmak, kazanabilmek, Trabzonspor forması şampiyon olmak çok önemlidir. Şampiyonluğa oynayacaktır. Bugün yarışa son, sonradan dahil olduk. Önümüzdeki sene itibariyle bu anları, dakikaları doğru oynamak ve özellikle de e, transfer ayında da doğru hamlelerle yaparak e, bu yarışın içinde e, Trabzonspor forması ağırdır e, ve bunun içinde olmak isteyecektir.
Soru var mı?
Olacaktır da.
Sorunuz var mı? Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.